Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Teknoway kanalına. Bugün müşterimizin hifree G bir scooter'ını vereceğiz. Şimdi sizinle beraber bir kutu açılımı yapalım. Görmüş olduğunuz üzere kutunun içinden ilk önce şarj adaptörü, şarj kablosu ve aynı zamanda içinden şu şekilde bir alyan takımı çıkmakta. Allah. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz scooter'ımız hifree G bir scooter'dır. Ee, kırk beş kilometre hız menzili, yetmiş beş kilometrede mesela kilometre menzili vardır. Önde tek amortisör vardır şu şekilde. Arka kısmında ise çift amortisör vardır. Şu alt kısımdan görebilirsiniz. Şu anki pazarlama sektöründeki en iyi scooterlardan birisidir. Hem fiyat performansı olarak aynı zamanda sürüş konforu olarak en iyisidir. Müşterimiz bunu aldı. Şimdi bunun kurulumunu yapacağız. Hadi buyurun.
Evet arkadaşlar, şu anda hifree G birin montajını yapıyoruz. Öncelikle şunu size göstereyim. Bu güç kablosudur. Anakarttan ekranı bağlayan kablodur. Şu şekilde. Oklar birbirini gösterecek şekilde gelmelidir. Aksi takdirde içindeki dişler kırılır. Aynı zamanda bir soketimiz daha var. Bunu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi gidonun montajını yapmış bulunmaktayız. Şimdi lastiklere hava vuracağız. Sebebi şu. Çünkü lastikler fabrikasyon çıkışlarında normal olması gereken basıncın yarısında gelir. Ve bu şekilde kullanırsanız lastiği tamamen patlatırsınız. O yüzden şimdi lastiklere hava vuruyoruz.
Tamam. Çok.
Evet arkadaşlar, şu an cihazımız kullanıma tamamen hazır bir şekildedir. Şu şekilde. Bunun üç farklı modu vardır.